Kolay gelsin bacı kele. Ellerine sağlık.
Sağ ol.
Kış hazırlığı, karınca misali. Başladık yine. Her sene olduğu gibi. Ne yapıyoruz şimdi burada? Biber dolması, turşusu, karışık garnitürlü biber dolması karışık. Ee, orada e, biberlerimiz var. Kıl biber, acurlar var. E, lahanalar, havuçlar. Bunlar işte kızar, kış acı, kız dilim dolaştı. Kış hazırlığı. Denizin ustalığında sarımsaklarımız, her şeyimiz burada. Kışın bunları yiyeceğiz inşallah, Allah izin verirse. Kısırların yanında, sulu yemeklerinizin yanında, her, her çeşidin yanında yenilir. Şimdi ikinci bidon mu yapıyorum Deniz?
Evet.
Evet, bakalım ellerine sağlık. Ee, kornişonlar da ben de onlar da ben kuracağım inşallah. Her yıl yaptığım gibi arkadaşlar. Ee, kıl biberi herkes kendi e, marifetinde, kendi dalında yapıyor burada ustalığında. İnşallah yapacağız. Bitmiş halde de size çekip göstereceğim. Laura da yattı, yoruldu, uzandı. Şu anda <laughs> ayaklar gözüküyor. Pazara gittik geldik arkadaşlar. Pazar çekim yapamadım. Ee, şarjım bitmişti. Size pazar alışverişini çekecektim. Yapamadım.
Ne çekersin inşallah.
Onun için inşallah bunları size göstereceğim. Aşama aşama. Kornişonları arkadaşlar kavanozda kaynar suyla yapacağım. Ee, Deniz'in yaptığı da anne, anne baba, ana baba usulü bidonda bidonlara koyuyoruz. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da bitmişi var. Yapılmış. Denizciğim şimdi elimi çekeceğim ben göster yaparken size göstereyim arkadaşlar. İçini dolduruyor. İçini arkadaşlar lahan, lahana kıydık. Havuçlarda rendeledik. Den sonra içine da tıpkı dolma doldurur gibi bakın arkadaşlar. Dolma doldurur gibi doldurur, doldurup ee, iki karışmış da bak, ağzını da havuçla kapatıp bidonlara koyuyoruz arkadaşlar.
İki karışı bak. Ağzına da avuç kapatıyoruz.
Çok nefis oluyor. Kış boyu e, tüketebilirsiniz. Yalnız biberlerimiz çok acı arkadaşlar. Eldivenle, Antep biberi eldivenle içine ayıkladık, temizledik.
Antep biberi.
İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Ellerine sağlık Deniz. Evet, daha da burada bunlar da arkadaşlar turşuluk biberlerimiz tezgahın üstünde. Sırlar kavanozlarımız arkadaşlar. Biberlerimiz yıkandı. Ve tenceremize yemeğimiz bugün kuru fasulye ile tavuklu pilav yapacağım inşallah. Kaynamaya başladı. Burada da tavuğumuz kaynıyor gördüğünüz gibi. Evimiz bayağı karıştı. Pazardan geldik. Olişim de yorulmuş, miskin miskin yatıyor. Flash, anneciğim. Flash. Deliksiz bir uykuda dalmış. Flash. Oğlum. Oğlum, kainat güzeli oğlum benim uyuyor. Kurban olurum seni yaradana ben. Oh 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 oh, şu güzelliğe bak ya Rabbi. Bunlar da penceremin süsleri, sardunyalarım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, açtılar.
Ben sana ayrı verme verme.
Şakayık çiçeğim.
Ben sana attığımda söylerim sana.
Aloe vera çiçeğimiz. Kara kız da burada oyun yapıyor bize.